Herkese selam millet, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Valorant'a yeni gelen Breeze haritasını inceleyeceğiz. Biliyorum birazcık geç geldi. Fakat yapacak bir şey yok. Öncelikle City Spawn başlangıcı burası. Buradan sağa geldiğimizde bir de açılan bir yer var. Mid alanı kocaman bir yer. Burası T-Spawn, burası C T Spawn'a giden yol. Jet de buraya geçerek mid'e pikleyebilirsiniz. Mid'den A'ya bir giriş var, connector. Hemen girelim. A gördüğünüz gibi kocaman bir yer. Burada suyumuz var küçük. Burası karşı tarafın T-Base'e gidiyor. Doğru, şöyle burası. Şu ilerisi. Buradan A'ya gidebiliyorsunuz. Öncelikle şuradaki kapıda hemen ilk önce girişine gideyim. Hızlıca. City Base'den sola doğru geldiğimizde ise karşılıklı bir, artık ne dersiniz? Kağım oyununa da geçiyor. Salon. Salon diye geçiyormuş. Salonda pikleyebilirsiniz. Buranın A'ya kocaman bir girişimiz var. Kapımız. Bayağı güzel bir alan açılıyor. İlerlediğimizde ise sağdan mid'e doğru çok tatlı bir giriş var. Baksanıza. Şeyi merak ediyorum. Tekrar çıkılıyor mu? Hayır, çıkılmıyor. Hemen T-Spawn başlangıcına gidelim. Gördüğünüz gibi. Spawn başlangıcı da böyle. Map çok güzel olmuş. Çok güzel tasarlamışlar map'i. Hemen B'ye gidelim. B yoluna. Burası B'ye bakan bir mid mi dersiniz artık. Pencere. Buradan gidelim. Buradan da B'ye geçebiliyorsunuz. Buradan bir de bağlanan bir yol var. Hemen B'ye gidelim. B'de böyle. Buraya çıkabilirsiniz Jett'le, Omen'la, Raze'le. Burada çok güzel bir alanı var. Gördüğünüz gibi harita çok güzel. Şurada bir tane de gizli bir, yani gizli değil de yıkılmış bir ev var.
Buradan devam edelim. City Spawn'ın e, B giriş yeri. Buradan. A giriş yeri de şuradan. Burada bir önceki Battle Pass'in e, gemisine benzeyen kocaman bir gemi var. Belki de odur. Küçük bir kılıç balığımız var galiba. Sıkınca bir şey olmuyor. Ben A'ya tekrar gitmek istiyorum. Alttan ve üstten geçiş var. Önce ma anlatmadığımız ne var? Buraya tabii ki de çıkılmıyor. Aa, burada bir tane daha yol var. Burada ulti küresi var. Gördüğünüz gibi buraya çıkıyor. Buradan dümdüz giderek pik alanına çıkabiliyorsunuz ikili. Şöyle pik deyip şöyle jat falan alarak hemen şöyle gördüğünüz gibi. Buradan B'de B'ye gidiliyor. Gördüğünüz gibi şöyle çıkış yolu var. City Base'e tekrar bağlanıyor. Evet, map bu kadardı. Benim fikrimi sorarsanız çok güzel olmuştu. Gerçekten çok güzel olmuş map. Çok ferah, çok açık diğer maplere göre. F P S'te gördüğünüz gibi sol üstte çok fazla düşük olmuyor. Tek kişi girdiğim için böyle gerçi de. Gene oyundayken düşük olmuyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldim. Geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız like atıp abone olarak bana destek çıkabilirsiniz. Hangi oyunu, hangi videoyu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça